Bu crista iliaca'yı kendinizde palpe edebiliyor musunuz? Palpe etmek ne demek? Hissetmek, elle muayene etmek, dokunmak demek. Bak ben kendiminkine dokunuyorum. Sen de dokun kendininkine. Dokun kendininkine. Seninkine de mi ben dokunayım? Ha burada işte. Bak gördünüz mü? Aa, demek kendimizi öğreniyoruz değil mi? Bak crista iliaca. Şimdi ben buna dokunabiliyorum ya. Benim için şöyle bir önemi var. Şimdi bu adamın tam crista iliaca'sı dördüncü bel omuru seviyesine denk gelir. Nereye denk gelir? Dördüncü bel omuru seviyesi. Bir tane bir anestezi yöntemi var. Belki daha önce duymuşsunuz doğumlardan falan. Böyle alt tarafı komple uyuşturan bir metot. Duydunuz mu hiç? Mesela epidural anestezi diyor. Sezeryanda falan da yapılır. Evet. Aynı zamanda da lumbal ponksiyon diye bir şey var. Lomber ponksiyon da diyorlar. Belden iğneyle sıvı alma. Bildiniz mi? Bunların yapılması için omuriliğin bulunduğu alana, vertebral kanalın içine girmek lazım. Ve bu kanalın içerisine gireceğimiz zaman bizim güvenli bir bölge seçmemiz lazım. Omuriliğin bittiği yer seçilir. O da L4 L5'in arasından girersin. Anestezist ne yapar biliyor musun, anestezi uzmanı? Bu dışarıdan palpe edilen nokta vasıtasıyla adam buradan hizasına gidiyor. Arka taraftan tutunduğu kemiğin L4 olduğunu biliyor. Onun altındaki güvenli alandan L4 L5 arasından ne yapıyor? Vertebral kanalın içerisine giriyor. Subaraknoid boşluğa girip oradan neyi alıyor? Beyin omurilik sıvısını alıyor. Ya da eğer ne yapacaksa, anestezi yapacaksa da epidural boşluğa anesteziyi bırakıyor.